Hindistan'da binaların üzerine çakılan uçaktan sağ çıkan tek yolcunun bileti ortaya çıktı. Koltuk numarası on bir A. iki yüz yetmiş insana mezar olan Boeing yedi yüz seksen yedi sekizin bu koltuğu uçağın çıkış kapısına denk geliyordu. Ve kaza anında acil çıkış kapısındaki kolu çekerek atlayan yolcu Vishwash Kumar Ramesh bu şekilde hayatta kalmayı başardı. Kazanın şiddeti daha farklı olsaydı belki de refleksleri sayesinde daha fazla yolcu kurtulabilirdi ama olmadı. Aynı koltuk, başka uçak, başka kaza. Hem de bundan yirmi yedi yıl önce. Tayvan Hava Yolları'na ait Airbus A üç yüz ondaki on bir A numaralı koltuk bu kez o şanslı biletin sahibi olan James Loychusak'ın kurtulmasını sağlamış, beraberindeki yüz bir yolcunun tamamı hayatını kaybetmişti. Uçaklarda acil çıkış kapılarının yanına oturacak bu yolcular özenle seçilir. Asla yaşlı, çocuk ya da engelli insanlar o koltuklara oturtulmaz. Çünkü fiziken o kolu çekip kapıyı açabilecek kadar kuvvetli olmaları beklenir. Ve o kişi artık hem yolcu hem de nispeten kabin ekibinin bir üyesidir. Kaza anında kapıyı açmak ve panik halindeki yolcuları yönlendirmekle yükümlüdür. Hatta eğer dikkat ettiyseniz kabin memurları yolculuk öncesinde tüm uçağı bilgilendirdikten sonra acil çıkış kapısının yanındaki bu özel yolcuları ayrıca bilgilendirir. Keşke Tayvan ve Hindistan'daki bu kazalardaki o iki yolcunun çabası diğer insanların da kurtulmasını sağlasaydı. Bu arada bu koltuk numaralarını başka kazalardan sonra duymamanızın sebebi tamamen algıda seçicilik. Aslında acil çıkış kapısı yanında oturan insanlar sayesinde yüzlerce insanın kurtulduğu pek çok uçak kazası gördük. Ama nedense sadece tek kişinin kurtulduğu bu kazaları konuşuyoruz. İşte bu yüzden uçaklardaki bu acil çıkış kapısının sayısı da her zaman bir tartışma konusu oldu ve olmaya da devam edecek.